Bu önemli konuk Suudi Arabistan Hac ve Umre Bakanı Tevfik Er-Rabia ee, sağ olsun efendim e, bizlerin röportaj talebini kırmadı ve Ülke T V'ye özel bir röportaj verdi. O röportajında önümüzdeki günlerde ve yıllarda hacı adaylarına yönelik kolaylıklar ne olabilir diye sorduk. Kendisi cevapladı. Şimdi gelin bu özel röportajdan özel açıklamaları hep birlikte izleyelim.
Sayın Bakan, öncelikle ülkemizde bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Suudi Arabistan'la Türkiye arasında özellikle uçuş rotalarının arttırılması noktasında sizin de çalışmalarınız olduğunu biliyoruz. Şu anda yanılmıyorsam beş yüz civarında bir karşılıklı sefer var. Bu rotaların daha da arttırılması için atılacak adımlar nelerdir ve bunun dini ve genel turizme etkisi ne olacak efendim?
شكرا. أنا أولا سعيد جدا تركيا في يعني هذا الأسبوع حجا، وسعيد جدا بتطور واستمرار العلاقات المتميزة بين البلدين.
Teşekkür ediyorum. Hac ve Umre Bakanı olarak Türkiye'yi ziyaret etmekten memnuniyet duyduğumu ifade ediyorum. Ayrıcalıklı ilişkilerin de ivme kazanarak e, gelişmesinden memnuniyet duyuyorum. Özellikle Suudi Arabistan'la Türkiye arasındaki bu seferleri çok büyük sayıda, yüksek sayıda olduğunu söyleyebiliriz.
أحد المؤشرات الإيجابية على العلاقات الرائعة بين البلدين هو العدد الضخم للرحلات بين تركيا والسعودية، والذي يتجاوز خمسمائة رحلة في الأسبوع، وهذا يعتبر من أعلى المعدلات في العالم بين الدولتين.
Haftalık beş yüz sefer dünya çapında baktığımız zaman iki ülke arasındaki en büyük oran diyebiliriz. Tabii bunların sayısının artırılması konusunda da ihtiyaçlar var.
والجميع أن هناك حاجة لزيادة وسواء رغبة الأتراك لزيارة المملكة وزيارة الحرمين الشريفين أو السعوديين لزيارة، وهناك يعني زيادة كبيرة في أعداد المعتمرين لتركيا.
Özellikle tabii umreci sayılar da artıyor. Suudi Arabistan'a gelen o Türk umreci sayısı iki bin yirmi dört yılında altı yüz kırk dokuz binden fazla umreci geldi. Bu iki bin yirmi üç yılıyla karşılaştırdığımız zaman yüzde yirmi üçlük bir artış söz konusu. İnşallah bunun daha da artmasını iki bin yirmi beş yılında bekliyoruz.
كانت الأعداد في عام ألفين وأربعة وعشرين ستمائة وأربعة وتسعين ألف، وهذه زيادة تقدر ب أربعة وعشرين بالمئة عن عام ألفين وثلاثة وعشرين.
Bunun yanında Suudi Arabistan'dan da Türkiye'ye gelen turist sayılarında da artış söz konusu. Özellikle bugünkü yaptığımız toplantıda Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nde yaptığımız toplantıda karşılıklı olarak bu sefer sayılarının artırılması konusunda bir anlaşmanın yapılacağı değerlendirildi.
وكذلك في الجانب الثاني هناك ازدياد في أعداد السعوديين الذين يزورون تركيا. فحسب حديثي اليوم مع رئيس هيئة الطيران المدني أن هناك تحديث للاتفاقية بين السعودية وتركيا لزيادة أعداد الرحلات بين المدن التركية والمدن السعودية.
Önümüzdeki haftalar içerisinde buna yönelik anlaşma imzalanacak.
Bildiğim kadarıyla önümüzdeki yıl iki bin otuz vizyonu diye adlandırdığınız projenin onuncu yılı olacak. Bununla ilgili e, hac ve umre deneyiminin dönüşmesi, kolaylaşması konusunda e, ilerlemeyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
طبعا الرؤية المملكة الشريفة تغطي جوانب كثيرة وعلى رأسها ضيف الرحمن.
Tabii iki bin otuz projesi birçok alanı kapsamaktadır. Bunun yanında Rahmani misafirlerini ziyaret edenleri de kapsamakta.
لذا تم إنشاء برنامج ضيوف الرحمن لتنسيق وتحديث كافة التسهيلات ضيوف الرحمن قادم المملكة.
Dünyanın her tarafından gelen kişilere güzel ve daha rahat hac ve umre yapabilmeleri için bir program ihdas edildi.
فنحن ننظر إلى ضيف الرحمن القادم المملكة بكامل الرحلة من الفكرة إلى العودة ومن ثم تلبية.
iki bin yirmi iki yılından iki bin yirmi dört yılına geldiğimiz zaman umrecilerin sayısı iki kat artmış durumda. iki bin yirmi iki yılında sekiz milyon dört yüz bin kişi umreci olarak gelmiş Suudi Arabistan'a.
فمن عام ألفين واثنين وعشرين إلى عام أربعة وعشرين ازداد عدد المعتمرين إلى أكثر من ضعف، وفي عام ألفين وأربعة وعشرين ارتفع عدد قادمي العمرة إلى ستة عشر مليون وخمسمائة ألف.
iki bin yirmi dört yılına geldiğimizde on altı milyon dört yüz bin kişi umreci olarak geldi Suudi Arabistan'a. Özellikle Mekke ve Medine'ye gelen kişilerin oradaki tarihi eserleri, tarihi bölgeleri de ziyaret etmeleri konusunda çalışmalarımız oldu, projelerimiz hayata geçirildi.
كذلك حرصنا على إثراء تجربة المعتمرين ويعني تطوير المواقع التاريخية التي ينتظرون عند ذهاب المدينة.
Son iki yıl içerisinde on altı tarihi yerden elli beş yere evrildi.
خلال العامين الماضية ارتفع عدد المواقع الإثرائية والتاريخية.
Özellikle hacı ve umre için gelen arkadaşlarımıza, kardeşlerimize daha güzel hizmet ve verebilmek adına bu hizmetlerimiz devam ediyor.
من ستة عشر موقع إلى خمسة وخمسين موقع، ويعني لا زلنا مستمرين في تطوير وإثراء التجربة، والذي نتج عنها ولله الحمد زيادة معدلات الرضا لدى الحجاج والمعتمرين.
Özellikle Türkiye'den gelen umreci kardeşlerimize büyük hizmetler sunma konusunda önemsediğimizi e, vurgulamak istiyorum.
وأؤكد ترحيبنا الكامل بالمعتمرين من تركيا وتقديم كافة تسهيلاتهم
Her zaman buyursunlar, gelsinler. Şu anda özellikle vize konusunda çok büyük bir kolaylık söz konusu.
من وقد يعني أصبحت إصدار التأشيرة لزوار تركيا إلكترونيا كامل، ويستطيعون يعني الحصول عليها خلال دقائق.
üç dakika içerisinde e-vizesini alıp Suudi Arabistan'a gidebiliyor.
Bir de Nusuk platformu var. E, Hac ve Umre'ye gelen ziyaretçiler e, sıklıkla kullanıyorlar. E, sadece hac ve umre işleri için değil, Nusuk platformunun daha da geliştirildiğini görüyoruz. Bu konudaki ilerlemeyi nasıl anlatırsınız?
نعم، منصة نسك يعني تقدم خدمات كثيرة جدا
Nusuk platformu özellikle hem Rahmani misafirlerin hem de Müslümanlara birçok hizmet sunuyor.
لضيوف الرحمن والمسلمين.
Özellikle Umre ve Ravza'ya giriş için randevu alınması konusunda kolaylıklar sağlanması için ihdas edildi.
فهي بدأت في الأصل لحج يعني العمرة وحج دخول الروضة، والآن تطورت لتشمل جميع مراحل رحلة المعتمر والحاج، وتشمل معلومات عن جميع المواقع التاريخية والإثرائية، والآن تطورت لتشمل جميع مراحل رحلة المعتمر والحاج.
Umre ve hac ibadetlerinin yerine getirilmesi konusundaki bütün aşamaları kapsamakta. Özellikle tarihi ve bölgeleriyle ilgili bilgiler içermekte. Bunun yanında yüzden fazla hizmet sunmakta. Bu Nusuk platformu dünyadaki bütün Müslümanlara hizmet etmesi konusundaki kararlılığımızı ve bu programı önemsediğimizi belirtmek isterim.
نحن مستمرين في تطوير نسك، ونحن مستمرين لكم يعني نسك هو يعني التطبيق الذي يخدم المسلمين في جميع أنحاء العالم.
Peki son olarak şunu da sormak isterim. Mekke Yolu projesi ve Nusuk gibi e, Türkiye ile Suudi Arabistan arasında e, hac e, deneyiminin kolaylaştırılması noktasındaki bu çalışmaları değerlendirebilir misiniz? E, iki ülke arasındaki bu e, bağı kuvvetlendirir mi?
Tabii kesinlikle.
بالتأكيد يعني الخدمات التي تقدم لضيوف الرحمن القادمين من تركيا تساهم في تعزيز العلاقات، وكما ذكرت يعني تسهيل الإجراءات الذي تم كان له آثار إيجابية في زيادة أعداد ضيوف الرحمن، وكذلك تسهيل الإجراءات الذي حدث من تركيا ساهم في زيادة أعداد الزوار بشكل كبير من السعودية إلى تركيا، وأكبر دليل عندنا عدد الرحلات، عدد هائل من الرحلات.
Özellikle Türkiye'den gelen kardeşlerimizin ve verilen hizmetlerin ikili ilişkileri geliştireceğine inanıyoruz. Çünkü işlemlerin hızlı bir şekilde kolaylaştırılması Rahmani misafirlerini ziyaret eden kişilerin sayısının artmasına neden olmakta. Bu kolaylıklar Suudi Arabistan'dan Türkiye'ye gelen kişilerin sayısının artırılması konusunda da biliyorsunuz ki karşılıklı sefer sayıları artmış durumda.
Peki çok teşekkür ediyoruz sorularımıza cevap verdiğiniz için.
شكرا شكرا، سعيد جدا بلقائكم.